Yıldıray abi merhaba.
Merhaba Onur.
Serbestiyet Editör Toplantısı'nın yeni bir bölümünde Yıldıray Oğur'la ben Onur yine birlikteyiz.
Sık mı yapmaya başladık bu toplantıları sanki? Daha mı sık yapalım?
<laughs> Seyircilerimiz seni her gün görmek isteyenler de var.
Seyircilerimiz memnun mu?
Yani.
Yapma ya. Gerçekten.
<laughs> Öyle yorumlar da geliyor. Yıldıray Oğur her gün olsa dinlenir.
İkna oldum, tamam.
<laughs> Sıklaştırabiliriz.
<laughs> Daha fazla sert.
Zaten her zaman gündem de var konuşulacak. En son Devlet Bahçeli'nin bir çıkışı oldu. Komisyon İmralı'ya gitsin mi gitmesin mi tartışmalarıyla ilgili. Kimse 3 maymunu oynamasın. Gerekirse ben 3 arkadaşımla giderim çıkışı yaptı Devlet Bahçeli. Hatta yetki istedi. Gruptan yoğun bir alkış geldi. Büyük bir coşkuyla destek geldi MHP grubundan da. Hemen ardından da bir gün sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da kendi partisinin grup toplantısında Bahçeli'ye teşekkür etti süreçle ilgili. DEM Parti grubuna ve heyete teşekkür etti ve komisyonun en doğru kararı alacağına inanıyorum değerlendirmesi yaptı. Doğrudan bir İmralı vurgusu yapmadı ama ne için dediği belliydi Erdoğan'ın.
Yani tam olarak şöyle dedi. DEM Parti heyeti grubu sağduyulu bir tavır içinde oldu. Sayın Devlet Bahçeli de ilk günden itibaren yaptığı cesur, ufuk açıcı, yol gösterici açıklamalarıyla sürecin bugünlere gelmesine eşsiz katkılar sağladı. Dünkü değerlendirmeler ışığında mütakip toplantının Cuma günü yapılacağı anlaşılıyor. Komisyonun sonraki oturum dahil. Bundan sonraki süreci de aynı yapıcı, uzlaşmacı temelinde sürdüreceğine inanıyorum. Milletimizin bizden beklentileri idrakiyle önümüze gelen konularda çözüm odaklı yaklaşım içerisinde olacağız. Komisyon en isabetli karar vereceğine yürekten inanıyorum dedi. Mesela Erdoğan şey de diyebilirdi. Komisyon tabii ki İmralı'ya gidecek. Devlet Bahçeli'ye katılıyorum da diyebilirdi. Öyle demedi. Devlet Bahçeli'ye katıldığını söyledi ve topu komisyona bıraktı. Ama yani Devlet Bahçeli'nin sözlerine katıldığını söylemiş oldu. Komisyondaki AK Partililerle de herhalde bundan önce herhalde konuşmuştur zaten. Cuma günü komisyondan böyle bir karar çıkacak ve bir heyet gidecek. Şimdi komisyonun üyelerinin zaten en başından itibaren biz kendimiz konuşmak istiyoruz. Bu Abdullah Öcalan niye örgütüne silah bıraktı? Niye PKK'yı feshetme talimatı verdi? Nedir bundan muradı? Bundan sonraki plan ne? Bundan sonra ne olacak? PKK'lılar Türkiye'ye geldiğinde ne yapacaklar? Planı ne? Bunu doğrudan biz MİT Başkanı'ndan ya da işte DEM Partilerin yaptığı 3 satırlık açıklamalardan değil. Biz milletvekilleri olarak çok tarihi bir karar vereceğiz. PKK'lılara yönelik bir yasa önerisi yapacağız. Diyeceğiz ki PKK'lıların Türkiye'ye dönüşü doğrudur. Ülkemizin menfaatlerindedir diyeceğiz. Tarihi bir sorumluluk alacağız üzerimize. Fakat bu çağrıyı esas yapan kişiyi dinlemeden yapmak istemiyoruz bunu. Biz kendimiz gidip dinlemek istiyoruz demeleri lazımdı aslında ilk baştan itibaren. Böyle zorla işte aman gidelim mi, ayağına gitmiş olacağız. Bizim Etyen Bey'le yaptığımız yayında Etyen Bey çok güzel söyledi. Abdullah Öcalan zaten ayağına getirildi Türkiye'nin <laughs> yani yakalanıp hapise kondu. Yani İmralı bir hapishane. Yani her dakika onunla görüşmeye giden gardiyanlarından MİT görevlilerine, DEM partilerine kadar zaten her gün birileri zorunlu olarak <laughs> ayağına gidiyorlar yani. Yapacak bir şey yok çünkü bir yerde duruyor yani. O yüzden yani bunu bu şekilde büyütmek, sanki hani orada bir makamı varmış da davetleri kabul ediyormuş gibi davranmak hani gerçekten çok mantıksız. Yani komisyonun üyelerinin bizzat Partilerin mesela muhalefet partisi olsaydım ben derdim ki biz hani MİT Başkanı tamam bize gelip bilgiler veriyor. İşte bir takım açıklamalar da okuyoruz ama biz eğer bu topun altına gireceksek, bu taşın altına elimizi sokacaksak biz doğrudan bu çağrıyı yapan kişiyi dinlemek istiyoruz. Niye böyle bir çağrı yaptı? Amacı ne? Gerçekten samimi mi? PKK'lılar Türkiye'ye geldiğinde ne yapacaklar? Nasıl bir siyasi rota izleyecek bu parti? Bunu öğrenmek istiyoruz deyip kendileri gitmek istemeleri lazımdı zaten. Sonuçta sen bir yasa hazırlayacaksın. Bu komisyonun ve o yasanın esas nedeni olan, buna vesile olan kişi orada duruyor devletin hapishanesinde ve onunla görüşmüyorsun. Niye görüşmeyesin ki? Görüşünce ne oluyor ki? Yani biriyle görüştüğünde ne yapmış oluyorsun yani? Onun da söyleyecekleri var. Onun da kendi kamuoyuna ben hapisteyim ama kimsenin baskısı altında olmadan bir müzakere yürütüyorum burada. Devlet görevlileri geldi. Onlarla müzakere yürüttüm. Bak komisyon üyeleri geldi. Onlarla konuşuyorum. Yani ben burada böyle kafasına silah dayamış olarak size kendinizi feshedin talimat yapmıyorum demesi lazım. Onun da elini güçlendirilmesi lazım. Yani her bakımdan yapılması gereken bir adım bu. Bu kadar hani bunun gecikmesi, Devlet Bahçeli'nin 3 kere konuşmak zorunda kalması, komisyonun üyelerinin yok biz çarşıda pazarda nasıl dolaşıyoruz? Çarşıda pazarda o zaman komisyon üyesi olmasaydı. PKK'lılara sonuçta eve dönüş imkanı verecek bir komisyonun üyesisin zaten. Yani o komisyona niye girdin o zaman bu kadar çekincen varsa? PKK bitti, terör bitti, terörsüz Türkiye dönemi başladı diye seçim kampanyanda bunu bağır bağır bağıracaksın. Azıcık bir sorumluluk da al ya. Hayatında bir kere de bir sorumluluk al yani. Bir riske at yani. Her şey böyle elma piş ağzıma düş olmuyor. Bak Devlet Bahçeli bütün kariyerini ortaya koyuyor. 77 yaşında da her yerden eleştirilmeyi, dalga geçilmeyi neyse hepsini göze alıyor. Bunun doğru olduğunu düşünüyor çünkü başka ne olabilir ki? Yani bir insan niye bunu yapsın ki? Yani Devlet Bahçeli bunu yapmaya ihtiyacı yok ki. Niye yapsın Devlet Bahçeli böyle bir şey? Yani kimse ondan böyle bir şey bekliyor muydu? Yani terör sorunu çöz. Yani gider yani terör sorunu dediğin şey 50 yıldır devam ediyor. 50 yılda bu şekilde düşük yoğunluklu olarak arada böyle çatışmalar bilmem ne işte oraya bombalanır falan bu şekilde devam edebilir. Ama böyle mi olmalı yani? Hani böyle bir sorunla Türkiye beraber mi yaşamalı? Bu sorumluluğu alıyor. Hiçbir beklentisi de yok. İşte yani olmuş zaten olacağını. Yani başbuğ olmuş, başbakan <laughs> yardımcısı olmuş, hükümet ortağı olmuş. Yani ne olacak bu saatten sonra zaten? Ama ilk defa ülkenin en temel meselelerinden birini çözme iradesi görüyor ve bunu hem bir risk görüyor hem bir fırsat görüyor. O yüzden de bu kadar heyecanlı, bu kadar motive. O yüzden acele edilmesini istiyor. Ve kendi adını da bu hikayenin içerisinde yazmak istiyor. Yazdırıyor da yani bir şekilde. Ama yani o çekingen olanlar, Devlet Bahçeli ile dalga geçenler, işte her ağzına geleni söyleyenler, onlar nasıl geçiyorlar acaba? Yani bir adam 77 yaşında bir siyasetçi bütün siyasi hayatını riske atarak böyle bir adımın altına imza atıyor. Sen ne yapmış oluyorsun? Tarihe nasıl geçeceksin? Tam bu mesele tam çözülüyordu yani PKK'da kendini feshetmişti. Böyle açılımlar yapılıyordu. Ben de bunlarla dalga geçtim. Devlet Bahçeli'nin samimiyetini sorguladım. Ya da İmralı'nın ayağına gidiyorsun, salın gitsin dedim falan. Böyle mi geçeceksin tarihe yani? Bu ne olacak ki böyle yaptığında? Vizyonsuz, kötü bir siyaset bu ama yani gerçekten Devlet Bahçeli'nin yaptığı şey. Ya niye yaptığı söyleniyordu? İşte Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı için bir kere de aday olması için yapıyor. Anayasayı değiştirmek için yapıyor. Bunun için yaptığı falan söyleniyordu değil mi yani? AK Parti'yi bile motive etmeye çalışıyor. Erdoğan da motive etmeye çalışıyor değil mi? Demek ki gerçekten bir şeye inandığı için yapıyor. Ve bir de ağır bedeli var bunun. Yani bir karşılığı yok.
Kendi partisinde bile, hani onlar tabii ki daha emir komuta zincirinin içinde bir parti olduğu için tabii ki yani öyle bir sorun yaşanmıyor ama yani tabanında vardır insanların kafasına soru işaretleri. Bunları göze alıyor. Niye? Demek ki gerçekten bunun doğru <laughs> olduğunu inanıyor yani. Zaten hani atılan adımlardan da bu işin çözülmekte olduğu anlaşılıyor. O yüzden yani siyasetçilerin aman ben çarşı pazarda nasıl dolaşırım şeyleri işte aman işte oraya gidilir mi? Yani bunlar küçük siyasetler yani. Bunlarla bir ülkenin sorunu çözülemez. Siyasetçi dediğin şey vay be dedirten kişidir. Erdoğan mesela böyleydi uzun bir süre yani. Dersim için özür diledi. Herkes böyle şaşkınlıkla izledi yani bunu. Dersim katliamı için dedi ki devlet özür dilemesi gerekiyorsa özür dilerim, belgeleri açıkladı. 1915 için taziye yayınladı. Yani bunlardır yani vay be dedirten şeyler bunlardır. Onun dışında zaten rutini devam ettirirsin. İşte herkesin beklediği lafları söylersin. İdare edersin. İdareyi maslahatçılık denir buna ama hiçbir ülkenin temel bir sorunu çözemezsin bu şekilde. Eğer bir siyasetçi konuştuğunda kendinden bahsettiriyorsa, insanlara bir tartışma açıyorsa o zaman iyi bir siyasetçi demektir. Yani Devlet Bahçeli de çok iyi bir siyasetçi. Çok gerçekten öyle. Yani bir sürü şeyini biz çok eleştiriyoruz, eleştiririz yine. Ama yani şu olayda yaptığı öncülük gerçek bir siyasetçilik. Yani gerçek bir siyasetçi bunu yapar zaten.
Etyen Mahçupyan sizin yaptığınız Serbestiyet'teki çarşamba yayınında AK Partili komisyon üyelerinin bir daha seçilemeyiz kaygısını ile ilgili bir yorum yaptı. İmralı'ya gideriz, işte seçim bölgelerimizde anlatamayız kaygıları varla ilgili. Eğer İmralı'ya gitmezseniz bir daha seçilemeyeceksiniz. Çünkü listelere konmayacaksınız zaten <laughs> diye yorumda bulunmuştu.
Yani böyle bir kritik anda korkacaksan zaten o zaman iyi bir siyasi yol arkadaşı değilsin demektir sonucu çıkar. Çünkü çok alışmışlar. 10 yıl boyunca herkese terörist diyerek oy toplamaya alışmış siyasetçiler. Yani o kolaydı da hani bir tane de bir meseleyi çözmek için kendini riske at yani. O zor işte.
AK Partililer yeni normale mi alışamıyorlar?
Ya hepsi için demeyelim, hepsi öyle değil. Komisyon üyelerinin önemli bir kısmı şey, böyle güdenler olduğu anlaşılıyor.
Bu kaygıları güdenler.
Ama yani onlar demek ki böyle riskli anlarda çok iyi yol arkadaşları değiller. <laughs> O ortaya çıkar. O yüzden Etyen Bey haklı. Yani herhalde korkmuşlardır onu duyduklarında. <laughs>
Belki ikna edici olur Etyen Bey'in çıkışı.
Bence onların hiç ikna edici olan Etyen Bey'in konuşması değil, yani Cumhurbaşkanı'nın konuşması duyduğunca hemen ikna olmuşlardır.
Sonra o sıralarda yapılan birkaç
<laughs> Merak etme sen.
Bu tabii bir taraftan şu yorumlar yapılıyor. Bahçeli ittiriyor. Bahçeli ve MHP tarafı bu işi daha çok istiyor. AK Parti'nin komisyondaki bazı üyelerle sınırlı bir kaygı değil. Bundan fazlası var değerlendirmeli yapılıyor.
Devlet Bahçeli'nin genel olarak MHP'nin siyasi çizgisinde en çok oyu biz alalım, %30 olalım gibi bir politikası olmadığı için, belli bir siyasi hattı izleyen, belli bir gücü elinde bulundurmak isteyen bir parti olduğu için, devletin çıkarları, duygusu çok güçlü olan bir parti olduğu için ve yani belli bir büyüme potansiyelinin de sınırları olan bir parti olduğu için öyle kaygıları yok. AK Parti ise bir kitle partisi. O daha açık şeylere, dışarıdan gelen tepkilere daha açık ve o anketler falan bunlarla çok daha fazla ilgileniyor. O yüzden daha fazla denge. Merkez partileri böyledir. Merkez partileri çok radikal olmazlar. Daha idare etmek isterler. Herkesi mutlu etmek isterler. O duyarlılıkları daha açıktır ama MHP öyle değil. O yüzden onlar tabii önden gidiyor.
Bir de Devlet Bahçeli bence endişe ediyor. Her an bölgemiz karışabilir. Her an fikirler değişebilir. Mesela her an İsrail İran'a saldırabilir. İran dağılabilir. İran'da yönetim değişikliği olabilir. Boşluklar oluşabilir. Irak'ta yine benzer bir şey yaşanabilir. Suriye'nin Şam'ı Genelkurmay Başkanı İsrail bombaladı. Orada SDG meselesi var, Dürziler var. Amerika İsrail'le Suriye'nin arasını yapmaya çalışıyor. Bölgeden İran çekildi, ne olacak bölge diye bir mesele var. Hizbullah bir anda ortadan kayboldu. İnanılmaz riskli ve fırsatların da olduğu bir ortam var. Şimdi bu ortamda Türkiye'nin hani oturalım biz evimizde, zaten sorunlarımız da çok güzel. Aşığız biz sorunlarımıza. Onlarla beraber devam edelim. Kürt sorunu, PKK sorunu olmadan zaten biz ne yaparız ki? Bütün siyasetimizi, bütün dünyamızı bunların üzerine kurmuşuz. Başka bir dünyada bilmiyoruz. Evde oturalım, bekleyelim kaderimizi, artık ne gelirse büyüklerimiz, büyük devletler artık neye karar verirlerse biz de ona göre sınırlarımızı da işte bekleyelim. Başka bir şey de yapmayalım. Hani kendimizden taviz vermeyelim politikası izlemeyi önerenler var. Bir de burada büyük riskler var. Ortalık birbirine girmiş durumda bütün bölge. Bütün dengeler karışmış durumda. Senin ise bir tane Kürt sorunun var. Bir de PKK sorunu var. Bunlarla ilgili hiçbir şey yapmayacak mısın? Ya o PKK o güç dengelerinde başka yerlere doğru kayarsa, sana karşı başka bir güce dönüşürse, başkaları başka teklifler getirirse masaya, senin bir teklifin yok mu yani? Senin teklifin sadece biz böyle oturacağız, son PKK'lıya kadar mücadele edeceğiz. Zaten Kürtçe ana dil eğitim falan bunlar da söz konusu olamaz. Biz böyle 1923'ten beri aynı yerde durmaya devam edeceğiz. Hiçbir adım atmayacağız. Asla taviz yok. Yani bu mudur yani politikan? İşte Suriye'deki 1 milyon Kürt de en büyük derdimiz. Yani Kürdistan kurulacak orada. Ona karşı da işte mücadele edeceğiz. 1 milyon Kürt komşumuz olan onlar da en büyük tehdit. Bu mudur yani? Büyük bir devlet bu mudur? Böyle mi bakmalı yani? Hiçbir adım atmamalı mı yani? Hiçbir inisiyatif almamalı mı? Kendi teklifleri olmamalı mı? Yani o anlamda tabii ki öyle bir acelesi var yani bunu bir an önce yapmak istiyor. Çünkü bölgenin şartları her an değişebilir. Tehlikeli hale gelebilir. Daha başka denklemde başka aktörler ortaya çıkabilir. O yüzden acelesini anlıyorum ben. Mesela SDG meselesinden bahsettik. Suriye. Ne oldu? Mazlum Abdi takım elbisesini giydi, kravatını taktı. Gidip bir Duhok'ta, bir forumda konuşma yaptı. İşte bize de şans tanıyın, işte Şam'a şans tanıyorsunuz, biz de işte katılacağız, işte 10 Mart'ın gereğini yapacağız, işte yıl sonuna kadar bu işi halledeceğiz. Ama işte bizim de kendi varlığımızı korumak istiyoruz. İşte Türkiye'nin düşmanı değiliz. Artık karşında hep kafandaki gibi sadece işte teröristler yok. Yani böyle takım elbiseyi giyip işte diplomatik temaslar yapan insanlar var. Şara da öyle oldu. Şara da takım elbisesini giydi. Hala bunu kabul edemeyenler, eski mesela bir bakanın şeyini gördüm. Trump'la fotoğrafını paylaşmış. AK Partili eski bir bakan şey yazmış. İşte bu teröristleri kimin beslediği de ortaya çıktı. Yani böyle bakarsın yani böyle daracık bir dünyan olur. İşte Amerika'nın beslediği teröristler gibi bir hikayeye inanırsın. Teröristse teröristtir. Yani başka hiçbir seçeneği de yoktur. İşte arkasında emperyalist güçler vardır. Böyle bir 60 model bir ulusalcılıkla dünyayı anlamaya çalışırsın. Ama yani Şara diye bir adam devlet başkanı olur. Her yerde itibar görür. Sonra işte bir zamanlar terörist olan yine Mesut Barzani bir Devlet başkanı olur, işte belli bir bölgenin şeyi olur. İkinci partisi haline gelir Irak'ta onun partisi. Yıllarca biliyorsun orası da öyle bakıldı yani Türkiye. En büyük tehditti aşiret reisi bilmem ne deyip aşağılıyorlardı onları. Ne oldu şimdi aşiret reisi diyorsun? Irak'ın en çok ikinci oy olan partisi haline geldi onun partisi. Komşun oldu. Acayip varlıklı işte böyle forumlar düzenliyorlar. Dünyaya açık bir yer oldu. Türkiye ile de çok ciddi ilişkileri var. En iyi müttefiki belki. En iyi komşusu yani. Irak Kürdistan aslında Türkiye'nin. Mazlum Abdi de hep kafanda yani işte onu koymuşsun bir yere. İşte terörist, başka bir şey olamaz. Ama değil, işte takım elbise giyiyor, kravat takıyor. Başka bir alana geçmeye çalışıyor. İşte Suriye yönetiminin parçası olacak. Ne yapacaksın peki? Yani hep ona öyle mi bakacaksın? İşte Amerika'nın şey yaptığı bir terörist. Böyle mi bakacak? Bütün dünya böyle değil. İnsanlar değişiyorlar, dönüşüyorlar. Bunu anlaman gerekiyor. Hoşuna gitmeyebilir olan gelişmeler ama anlaman gerekiyor ve ona göre pozisyon alman gerekiyor. O yüzden bu eski dünya bakışıyla tabii bunu anlamak çok zor.
PKK'lılar için çıkartılması düşünülen, tartışılan silah bırakma yasası tartışmaları ile ilgili Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mehmet Uçum'dan bir öneri geldi. 1925'te Şeyh Said isyanından sonra çıkartılan 28 tarihli kanundu galiba. 1928'de çıkartılan Şeyh Said isyanına katılan onunla bağlantılı kişilerle ilgili çıkartılan bir kanunu örnek verdi.
28'de çıkarılan, evet.
Yani Atatürk döneminden bir örnek verdi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onların cezalarının tecil edildiği bir kanun çıkarılmış. Ayaklanmadan 2-3 yıl sonra. Çünkü bir ayaklanmada sadece Şeyh Said yok yani çok fazla kişi var bu ayaklanmaya katılan. Şeyh Said'e idam cezası veriliyor. Aslında Abdullah Öcalan'a da idam cezası verildi. Hani şimdi hani orada bir şey yapılıyor da o idam edilmişti ama Abdullah Öcalan hapiste falan deniyor. Abdullah Öcalan'ın aldığı ceza da idam. İdam artık kanunlarımızda olmadığı için hala hapiste.
Uygulanmadı.
26 yıl oldu. Onun karşılığı bu. Yani çok bir fark yok arada. Neyi anlatıyor aslında? Bir kere şunu anlatıyor. Bu konuda bu kanun meselesiyle ilgili, PKK'lılarla ilgili çıkacak kanunla ilgili dikkatli ve özenli bir çalışma olduğunu bize söylüyor. Mehmet Uçum'un bu mesajı. Yani arşivler taranmış, benzer örnekler çıkarılmış, hazırlık yapılmış. Yani hani böyle komisyonun toplantıları tam şey olma. Komisyonun karar verdiğinde iktidar tarafında bu konuda hazırlıklar var. Sadece MHP'de yok. MHP'de zaten var. Ama AK Parti tarafında da var. Yani özellikle Cumhurbaşkanlığında, özellikle Mehmet Uçum'un. Zaten söylüyor. Geçici kanun, münfesih terör örgütü kavramını ortaya koydular. Yani kendini feshetmiş terör örgütü diye bahsedilecek PKK'dan.
Teyit kavramını çok kullanan yazılar yazdı.
Teyit kavramını kullanıyor. Süreç belli zaten. PKK'nın silah bıraktığı ile ilgili devlete bir rapor sunacak MİT, Cumhurbaşkanı'na. Bunun üzerine ya Milli Güvenlik Kurulu'nda ya da Başbakanlıkta PKK artık münfesih terör örgütü ilan edilecek. PKK artık kendini feshetmiş bir örgüt ilan edecek. Meclis de kendini feshetmiş münfesih terör örgütü ile ilgili bir kanun çıkaracak. Yani özel bir durumla ilgili bir kanun çıkaracak. Tabii bu böyle söyleyince hemen KHK'lılar ve hapishanedeki başka özellikle FETÖ meselesinden hapiste olanların yakınları tabii Bunu eleştiriyorlar yani diğer insanlar olmayacak mı diye. Fakat şunu atlıyorlar. Burada çıkarılacak kanun da yani Türkiye'nin dışında dağlarda olan silahlı bir örgütün militanları için çıkarılan bir kanundan bahsediyoruz. Hapishanedeki insanlar değil. O başka bir şey. Orada infaz düzenlemeleri, ceza düzenlemeleri yapılacak. Yani infaz hakkında bir infaz olmayan ama işte PKK mensubu. Ne olacak bu insanlar? Bunlarla ilgili düzenleme yapılıyor şu anda. Yani ikisi ayrı şey. Onu tam hep böyle vurgulamak gerekiyor herhalde. O karar çıktığında önü açılacak bu şeyin. Yani münfesih bir terör örgütü ilan edecek PKK. Bununla ilgili bir hazırlık yapıldığı anlaşılıyor. Şeyh Said ayaklanmasından sonraki çıkan kanunda ona özel, o duruma özel bir kanun olduğu için de yani böyle bir özel durumla ilgili her zaman her şey ceza kanununda yazmaz ya da anayasada yazmaz. Yani devletler öyle şeyler yaşarlar ki mesela Lozan Anlaşması yazmıyor anayasada böyle bir şey, değil mi? Ama Lozan Anlaşması diye bir şey var. Çünkü bir savaş bitiyor ve bir devlet ilan ediliyor ve yeni bir hukuk ortaya çıkıyor. İşte senin 50 yıllık bir meseleni çözerken yeni bir hukuk ortaya çıkar. Onunla ilgili özel bir yasa çıkarman gerekiyor. O ceza kanunuyla bunu çözemeyebilirsin. Onu vurguluyor aslında. Yani o anlamda her bakımdan hani bir hazırlık olduğunu gösteren bir vurgu bu.
Öte yandan bu çözüm süreci tartışmalarının dışında böyle bir hafta sonu gündemimiz oldu. Özellikle sosyal medyanın çok önemli bir gündemi oldu bu. Bir CHP milletvekili, Bursa milletvekillerinden Orhan Sarıbal ve aynı zamanda Alevi bir milletvekili. Dersim'in yıl dönümünde, daha doğrusu Dersim isyanı lideri Seyit Rıza ve diğer Seyit Rıza ile birlikte hareket eden 7 kişi galiba idam edildikleri günün yıl dönümü için bir anma tweet'i attı. Seyit Rıza'yı anıyorum gibilerinden bir tweet attı ve çok büyük bir tepki gördü. En çok da mesajlara baktığımız zaman onun mensubu olduğu partiye oy verdiğini söyleyen, yani CHP tabanının bir kısmından en azından daha böyle ulusalcı tepkiler geldi. Seyit Rıza gibi bir haini savunan, Türk kamuoyunun çok yakından tanıdığı bir tıp profesörü mesela vardı aralarında. Vatan haini savunan CHP milletvekili istemiyorum dedi. Benzer benzer birçok akademisyen, bazıları ismi de bilindik olan insanlarca böyle bir sert tepki aldı Orhan Sarıbal ve bir destek kendisinden hani bir ikinci bir şey gelmedi ama partisinden filan da bir destek gelmedi.
Evet.
Tepkilerin en önemli bir bölümü de kendi partinin iktidar olduğu bir dönemdi, Atatürk dönemiydi filan gibi tepkiler aldı.
Tarih her zaman bir güncel tartışma olmaya devam ediyor Türkiye'de. <laughs> Yani bütün siyasi tartışmaların içinden bir tarih tartışması çıkabiliyor. Dersim diye bir mesele yani Osmanlı'dan itibaren var. Yani Osmanlı'nın son döneminde merkezileşmeyle birlikte uzun uzun yıllar, uzun yüzyıllar boyunca kendi kendini yönetmiş, kendisine ait bir yönetim biçimi olan, hani devletlerin de biraz rahat bıraktığı bir bölge. Yani aslında bütün Kürt coğrafyası için böyle söylüyorum ama Dersim özellikle böyle bir yer. Fakat merkezileşmeyle her yer tabii merkeze bağlanmaya çalışılıyor. İşte asker vereceksin, vergi vereceksin. Dersim tabii burada hem böyle dağlık da bir yer olduğu için, yani ulaşılması da zor bir yer olduğu için hep kontrol altına alınmak istenen bir yer olmuş. 19. yüzyılın sonlarından itibaren hani böyle arşivlere baktığınızda hep böyle bir Dersim eşkıyalarından, Dersim'in işte bir türlü aşiretleri teslim olmuyor, mücadeleler falan diye böyle bir Dersim sorunu var Osmanlı'dan itibaren. Modernleşen ve merkezileşen İstanbul'un, sonra da Ankara'nın.
Bu tabii Cumhuriyet'e de miras kalıyor bu mesele. Orada da işte reformlar, çeşitli şeyler. En son işte bu Tunceli Kanunu, Dersim'in merkeze bağlanması ile ilgili şeyler. Yani burada esas mesele bir kişinin isyanı değil. Yani bir bölgenin kontrol edilmesi, merkeze bağlanması meselesi. Tamamen orada bir devlet otoritesi kurmak. Bir taraftan hani bu olabilir bir şey olarak görünüyor. Yani tabii ki devlet otoritesi kurulmalı yani her yerde. Fakat bunun yöntemi nasıl olacak? Bununla ilgili atılan adımların verdiği oradaki işte aşiretler, işte yapılar buna tepki veriyorlar. İşte çatışmalar yaşanıyor, olaylar oluyor. 14 Kasım 1937'de Seyit Rıza ve işte yakın adamları ve oğlu, ilk başta hatta oğlu idam ediliyor.
Seyit Rıza.
İdam ediliyor. İşte o idam edilirkenki meşhur sözleri var. Bir şey yapmadıklarını iddia ediyorlar. Sadece işte kendilerini koruduklarını söylüyorlar. Yani böyle bir bunu isyanı reddediyorlar. Aslında ilk başta böyle çok büyük çaplı bir isyan görünmüyor. Çünkü mesela rakamlar var. Öldürülen eşkıya sayısı 7000, ele geçirilen silah sayısı 200 gibi. Yani böyle büyük ellerinde büyük silahlar olan, işte büyük ayaklanma çıkarmış falan böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Şimdi esas ilginç şey şu aslında. Tarihi yeniden yazanların aslında açıklayamadığı şey bu. Seyit Rıza ve adamların idam tarihi 14 Kasım 1937. Galiba 14 Kasım. Yani Kasım, yani o tarihler zaten o yüzden o yıl dönümünde atıyor. Peki esas olarak Dersim katliamı dediğimiz esas askeri harekatın tarihi ne zaman?
38.
38. Yani Seyit Rıza idam edildikten sonra Dersim katliamı dediğimiz şey yaşanıyor. Seyit Rıza yakalanana kadar bir operasyon yapılıyor, askeri operasyon yapılıyor ve Seyit Rıza yakalanıyor ve çok da zor yakalanmıyor. Fakat esas taramalar denen, manevra deniyor. Mağaralara sığınmış bütün aşiretlerin, köylülerin, silahlı eşkıyaların onlara göre yani ama hiçbir ayrım yapılmıyor bunlar arasında yani. Silahlı eşkıyalar, aileleri, çocuklar, kadınlar herkes bir arada mağaralara saklanmışlar, kaçmışlar. Onların bulunması, işte köylerin taranması falan gibi bir şey için o bölgedeki bütün askeri alaylar Dersim'e gönderiliyor ve aylarca süren tarama diye, taranması bölgenin diye bir şey yaşanıyor ve burada işte katliam dediğimiz şey burada yaşanıyor işte. Mağaralarda zehirli gaz kullanılıyor, patlatılıyor, dumanlarla zehirleniyor insanlar, köyler yakılıyor. Köy yakma talimatnamesi var. Nasıl yakılır köy evleri diye. Bayağı açık açık yazmışlar. Yani bayağı Tunceli Valiliği'nin Abdullah Alpdoğan imzalı Elazığ'da bir matbaada bastırdığı bir kitapçık var. İşte dam şöyle şeyler kaldırılır, odunlar bulunur, onlar ateşe verilir. Tarlalar nasıl yok edilir? Çünkü yok oradaki hayat belirtisini ortadan kaldırmak amaçlı bir şey bu. Yani zaten bütün şeyler Dersim mezara gömüldü diye başlıklar atılıyor. Yani Dersim'i bir şey olarak görüyorlar. Böyle geriliğin, ilkel hayatın, işte aşiretlerin merkezi, modernlik dışı işte bir yer. Oranın teslim alınması gerekiyor. Orası böyle vahşi bir yer var. Oranın teslim alınması gerekiyor. Ve bunu yaparken bir ayrım yapmıyorlar yani. Bütün Dersim'e karşı bir operasyon bu. Siviller, silahlı olanlar ayrım yapılmıyor. Belgelerde var bu. O yüzden yani bunun hala bu kadar üzerinden yıl geçmesinden sonra 2011 yılında doğrudan Başbakan Erdoğan çıkıp bununla ilgili belgeler açıklayıp özür dilemiş olmasına rağmen hala bu konunun böyle tartışılması, hala bu konuda insanların bir anma yapmasının bile çok görülmesi onlara ve bunun da seçmenlerinin yarısı Alevi olan bir partinin bunu yapamaması çok hazin gerçekten. Bu inkarcılık özellikle çok hazin. Hala Atatürk'ün hiçbir alakası yoktur hikayesinin anlatılması çok hazin. Yani Atatürk doğrudan yani harekat planları Trabzon'da bir köşkte Atatürk'ün Dersim Harekatı planının şeyi vardı. Yıllarca sergilendi o haritası. Yani bayağı böyle Trabzon Köşkü'nde oraya getirilmiş Elazığ'dan. Orada duruyordu. Sonradan fark edilince yavaş yavaş kaybettiler onu ortalıkta. Doğrudan Atatürk'ün Cumhurbaşkanlığı muhafız alayını gönderiyor Dersim'e. İlk operasyonu gönderiyor. Sonra geri çekme talimatı var. İkinci operasyonda Atatürk'ün oradaki asker tayinlerinin işte arttırılması ile ilgili talimatları var. Sabiha Gökçen hikayesi zaten ayrı bir mesele zaten. Hani o gitmesi oraya, işte köprü açılışı, Sabiha Gökçen'in bombalaması, onun hatıraları. Hani onlar zaten herkes bildiği için geçiyorum ama hani 1937'de ve 38'in hep önemli bir kısmında Atatürk çok aktif bir şekilde her şeyin içerisinde. Zaten Atatürk ondan sonra zaten Hatay'la da ilgileniyor. Atatürk henüz tam hasta olduğu bir dönem değil. Sonra başlıyor hastalığı.
Atatürk'ü ayırma çabası aslında biraz CHP tarafında çıkmış bir şey. Hani hem Dersim'le yüzleşilsin.
Evet, Celal Bayar'ı suçlamak. İşte Celal Bayar çünkü İnönü birinci harekattan sonra İnönü ayrılıyor. Yerine Celal Bayar geliyor. İşte İnönü'nün ikinci harekata karşı olduğu söyleniyor. Yani bununla ilgili bir delil yok ama olabilir. Yani mümkündür. Çünkü zaten Seyit Rıza asılmış. Zaten isyan bastırılmış. Yani ikinci bir daha oraya gidip bu harekata, harekat denen yani katliamı yapmaya itiraz etmiş olabilir gerçekten. Bilmiyorum yani bununla ilgili herhangi bir yerde bir şey yok. Sadece bir kanaat olarak böyle bir şey var ama Atatürk'ün kendisinin bizzat olayın içinde olduğu, hatta bütün bu harekata, ikinci harekata katılan insanların hepsine Atatürk imzalı bir Dersim manevraları madalyası verildiği. Çünkü o zamanlar manevra diye geçiyor bir de. Yani gazetelere bakarsan o günlerde böyle bir askeri işte şuralar ele geçirildi falan gibi değil. Özellikle ikincisinde bir sanki tatbikat varmış gibi haberler yapılıyor. Sonuçlar var ama. Sonuç en son Dersim işte bitmiştir deniyor. Seyit Rıza'nın yargılanması var. İlk harekat aslında bir kabul ediliyor ama ikincisi bir sır olarak kalıyor. O yüzden Muhsin Batur 1980'lerde anılarını yayınlarken o zaman daha yeni bir öğrenci, askeri öğrenci 19. alayda Kayseri'de ve bir akşam diyor bizi aldılar. Hep trenlere şey yapıp önce Elazığ'a sonra da işte Hozat'a götürdüler, Dersim'e götürdüler. 2 ay orada görev yaptık. Burada diyor okuyucularına özür diliyor ve hayatın bu bölümünü anlatmak istemiyorum diyor. Yani bir hava kuvvetleri komutanı düşün. Yani az kalsın darbe yapacaktı Doğan Avcıoğlu'nun cuntası içinde olduğu için. Daha sonra da yine hava kuvvetleri komutanı olarak devam etti. Çok kudretli bir isim ama anılarını yazarken böyle bir not düşmek zorunda hissediyor kendini. Hiç söylemeyebilirdi aslında değil mi? Yani o kısımda söylemese kim bilecek ki Muhsin Batur gitmiş mi gitmemiş mi öğrenciyken. Ama bunu da belirtmek de istiyor. Çünkü bir vicdanen bunu sorumluluk hissediyor Ve tarihe bir not düşüyor. Orada o kadar korkunç şeyler oldu ki ben bunu anlatamıyorum bile diyor ve aslında hani söylenecek her şeyi söylemiş oluyor. Ama bugün maalesef Muhsin Batur'un, bir hava kuvvetleri komutanının utanıp anlatamadığı şeyler gururla anlatılıyor. Yani daha ne yapılacaktı ki, tabii ki isyan böyle bastırılır falan deniyor. Yani tabii büyük bir ahlak kaybı bu aynı zamanda. Ama bazen böyle toplumların geriye doğru gidişleri de olur. Öyle bir dönem yaşıyoruz ama yani tarih değişmiyor. Yani tarih aynen orada duruyor. Belgeler duruyor. Belgeler de çok açıklandı belgeler. Yani gizli değil. Gizlilik kaldırıldı. Herkese Cumhuriyet arşivlerini tavsiye edelim. Cumhurbaşkanlığı, Cumhuriyet arşivleri diye giriyorsunuz. Bir giriş ekranı var. E-Devlet şifrenizle oraya giriyorsunuz. Search bölümü var. Basit search. Dersim yazın. Sonra belgeler çıkacak size bir sürü. Tarihe göre istediğiniz belgeyi seçin. Bir kısmı Osmanlıca zaten. Osmanlıca okuyanlar okuyabilir ama hani Cumhuriyet dönemi de var. Açın belgeyi, sonra satın almaya gidin. Galiba belge başında 2 lira ödüyorsunuz. Kredi kartınızla sonra o belgeler bir anda sizin bilgisayarınıza yükleniyor. İstediğiniz kadar okuyabilirsiniz. Gün gün operasyonun bütün ayrıntıları var. Bir e-devlet şifresi kadar gerçek size yakın. O yüzden hani inkarcılığa hiç gerek yok. Hani ayıp oluyor zaten. Hani bu kadar yıl sonra hala bu inkar etmek. Çünkü bunun acıları taze. Yani bu insanlar yani hala daha gitseniz Dersim'e birilerine sorsanız yaşlı birini size anlatırlar zaten. Yani. O yüzden yani bu kadar herkesin yaşadığı, ölüleri olan, dedelerini, büyük dedelerini kaybettikleri bir olayla ilgili üzerine neredeyse 100 yıl geçti. Yani biraz daha soğukkanlı, biraz daha empati duygusuyla bakmak mümkün.
Teşekkürler Yıldıray abi.
Teşekkür ederiz. Biraz sert söylemişim galiba geçen haftalarda. Fakat hani şunun için bu işler eğer kimse sizden para istemiyorsa bir yerlerden para buluyordur insanlar. <laughs> O yüzden patron siz olun. Yani siz destek verin, siz devam edin. Bizim Soros'umuz siz olun. Bizim hiçbir Soros'umuz olmadı ama böyle bıyıklı Soros olmak istiyorsanız yeşil, kırmızı artık hangi Soros siz tercih edin. Bizim Soros'umuz olabilirsiniz. Yani küçük bağışlarla. Zaten biz böyle bir patronumuz olmasını isteriz. Yani biz bir hizmet üretiyoruz ve bizim tüketenler eğer patronumuz olursa çok daha kendimizi özgür hissederiz ve çok daha güçlü hissederiz. O yüzden yoksa affola kimseye kabalık etmek istemedim. <laughs> Ama yani destek verirseniz çok teşekkür ederiz.
Memnuniyetle desteklerinizi bekliyoruz. Serbestiyet Editör Toplantısı'nın yeni bölümlerinde görüşmek dileğiyle.